Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <coughs> e, bugün sizlerle beraber tabletimi tanıtacağım. Şimdi biraz tamamen girmeyeceğim. Burada Netflix var. Çıkması çok zor oluyor. O yüzden tamamen girmeyeceğim. E, bir şey göstermedim. Benim tabletimin bir özelliği var. Şimdi koyu temayı açtığımda böyle bu ekranımda koyulaşıyor. Bazı şey, bazı telefonlarda veya tabletlerde, bilgisayarlarda da bile olabilir. Bir dakika, yine koyu kaldı bu. Heh, kapalı. Şimdi burada herkeste olan şeyler şuradakiler. Allah. Şuradakiler herkeste olan şeyler. Ama bunlar herkeste olmayabilir. Burada Google'da arama yeri var. Saat ve hesap makinesi. Burada takvimim, aşk oyunlarımı yazdım. Bütün sevdiğim oyunlarım. Burada yeni yüklediğim bir araba oyunu var. Onu e, seversem buraya koyarım ben. Bu arada istediğiniz bir e, oynamak istediğim bir oyun varsa ben sizinle beraber bunun videosunu bir çekerim. Göstermiştim burayı. E, buradan normal internetsiz oyunlar. Burada da internetli oyunlar var. Bu kadar. Daha çok yana gidemiyorum. Ekranım da böyle normal ekranlardan. Burada uygulamalarda ara diye bir yer var. Herkese vardır yine bu. Burada da gösterdiğim uygulamaların yarısı var. Mesela şunu göstermemiştim. Bir de bunu göstermemiştim. Bir de bir şey daha göstereceğim. Mesela Google'a girelim hemen. Ha, bir dakika. Ben bunu araştırmışım da. Allah, çıkamıyorum. Neyse, hemen ben mesela şuradan emojilere basıyoruz. Girdim ya. Baksanıza burada çıkartmalar var fakat Roblox'a basınca Roblox çıkartmalar var gördüğünüz gibi. Burada bir link şeyleri. Burada Squid Game için böyle değişik çıkartmalar çıkıyor. Bu yine bak burada böyle bu var böyle bir şey. Yani yeni emojiler. Ama bunları ben yapmadım. Bir de kendi emojilerim var. Bak bu böyle parıltılı bir yerde şöyle. Bunlar da normal emoji yerinde. Bunlar da böyle emojilerin şeyleri işte. Daha önce kullandığım emojiler de bunlarmış böyle. Evet, bu kadar. <laughs> Burada herkeste vardır bu. Bunun herkeste olacağını düşünmüyorum. Bu var böyle. Bir de bu var. Bunlar herkeste vardır. Bu da herkeste vardır. Açılamadı çünkü çok internet çekmediği için. Neyse ben çıkayım. Bu arada gösterdiğim şeylerden oynamamı istediğiniz tekrardan söyleyin bana. Ee, gösterdiğim şeylerden oynamamı istediğiniz bir şey varsa oynarım sizinle beraber bir video çekerim. Öyle.
O zaman kapatıyorum. Girişini de göstereyim. Girişi normal tablet girişleri aynı şeylerden. Yüz okuma yeri var. Bir de şifrem var. Yüz okuma yeri. Bakın şifrem de var burada. Hem yüzümü okuyor hem şifre yapıyor yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.